Sana sığındım ey Şafi, ey Şafi. Zalime dur demeyen şu dünyaya, Koronayla verdi cevap, ne fena. Haşa ben Allah'ım diyen hülyaya, Son verdi aniden, bulunmaz deva. Afganistan, Gazze, Suriye, Irak, kimse durdurmadı, şer öldürdü, bak. Bıçak gibi kesti, virüsle ayak, Can derdine düştü, son buldu rüya. Ne diyor Rabbim, bak, iyilik gelse, bunu benden bilin, insanlar gülse. Kötülük de gelse, bağrını delse, bunu kendinden bil, tedbir al, ağla. Senin zulmünle dünya dönmez artık. Yetim yemeyecek, it gibi katık. Çöller evi olmaz, çevresi balçık. Zalimsen kendini çek inzivaya. Mülkün tek sahibi Allah hal sorar. Adalet dağıtır, zalimi sarar. Sessiz kalanların bağrını yarar. Kıyamet bu sahne, şifadır dua. Müslümanım, ölmek değildir korkum. Lakin hak yoldaysam delinir kürküm. Zalimin zulmünden bozuldu çarkım. Sana sığındım ey Şafi, ver şifa. Müslümanım, ölmek değildir korkum. Lakin hak yoldaysam delinir kürküm. Zalimin zulmünden bozuldu çarkım. Sana sığındım ey Şafi, ver şifa.
Sana sığındım, ey Şafi, ver şifa. Ey Şafi, ver şifa, ver şifa, şifa.